Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Öyle oynayacağız işte Brawl Stars. Tamam arkadaşlar, kanalıma gelirseniz sevinirim. Kanalıma gelirseniz sevinirim yani. Adı oyunda arkadaşlar, kın, kanalımın adı beş bin kupa olanlar gelebilir ancak. Ya da üstünde olanlar. Anne gelin yani. Arkadaşlar bir dakikalığına hemen kaydı durdurup hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi ben burada bir oynayayım.
Beautiful. Fascinating biosphere.
Belki de karanlık geçitte bir güzel oynanılır da. Arkadaşlar ben nedense bu karanlık geçidi çok sevmiyorum. Haberiniz olsun ya.
So many specimens to discover.
Arkadaşlar bir de like atıp ve abone olur, olursanız çok güzel olur.
Buzz off.
Crow git lan. Crow git lo. Crow git git. Git lo. Mike. Sen kendini bunu gösterme gösterme. Gel gel bakayım. Gel.
Think of the
Crow'a değdirdim biraz. Sen onu Crow'a oyun izle. Ben bir doyayım hele. Crow ölürse eğer oyun bizdedir arkadaşlar. Crow ölürse oyun bizde. Bak. Öyle tamam gel.
What a fascinating
Ne oldu işler kardeşime gençler. Bir gibi oyuncular hep aranır sokakta. Aldım. Uy! Aldı, alıyordum arkadaşlar. Alamadık, eksi dört yedik.
Let's go explore.
<laughs> Alıyorduk ya arkadaşlar, ben bir de çoktan da Brawl Stars oynamıyorum. Elim ısınması lazım yani.
Let's see what's buzzing.
Birazcık sessiz olalım, oyuna odaklanalım arkadaşlar.
Hashtag I'm so gonna win everything. Buzz off.
Bir de ezan okunuyor. Sessiz olalım. <clears throat>
I'm so gonna win everything. Let's see what's buzzing. Time.
Three, two, one, blast off! Where will I put my friend? Where will I put my friend? Turn it to max! Sorry, didn't see you there. This is just a warm-up. Let's go, come on, zip, zip! Three, two, one, blast off! Did someone hit me? Sorry, didn't see you there. Who did that? Yes, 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 yes!
Arkadaşlar tamam, ezan bittiğine göre. Onun sesini biraz kısmıştım. Hmm. Rush'a çıkalım. Şunumuzu attık. Rush'a çıkmamız lazım diyecekten. Diyecekken öldüm. Ay, öldüm diyorum ya. Şeyim orada oldu. Sonra şey doğdu. Hemen ışınlandım.
Need more energy drink.
Bunlar öldü bizimle. Sen gel İslam bir.
To the max!
Sen o zaman çok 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 bunları alıp Mortimer Streise. O gelsin beni bir yakından uzaktan ona bak. Ya. Gel.
Who did that?
Bunlar.
Ne dedim? Kaç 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 kaç. Bak o güzel canım. Bakalım bu turda kim birinci olacak ki? Diyeceğimken bence biz oluruz birinciliği. Birinciliği alırız. Bak Byron'la Amber alamaz. Onu size söyleyeyim. Ya Poco ve Mortis alacak ya Bay ya da biz alacağız. Onu size söyleyeyim. Çünkü Mortis Mortis bizi cidden harcar. Diyecektim biz aldık. Temiz.
This is just a warm-up, right?
Temiz ke. Devam ke. Pompa ke.
Three, two, one,
Hızlı bir şekilde alak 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 alak. Tamam. Ben hızlı bir şekilde rush'a çıkayım. Al onu kardeş. Şu Carl'ı öldüreceğiz. Aa ben de öldüm. Carl'a da eğlendim. Oy bir bir öldürdüm kanki bunlar. Bunlar bir bir cidden. İlk sağsam şeyi biz aldık. İlk takımı biz yok ettik. Bir bir ve Carl bu şeyde takımda. Kanki niye onu alıyorsun? Ne yapıyorsun be ya? Kanki gel buradan sen. Gel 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 gel. Ben kaçarım ki. Ben bir o... Dur bekle. Ben şimdi size nane yedirmedim. İnternet doğdu, donduğu için internet gidiyordu az kalsın. Donduğu için nane yedirtemedim. Ben Gale'ı alırız kardeş. Biz Gale alırız. Ah be aga be. Kurumşu lazım. Bekliyorlar yol lazım. Hangi onu alırsın. Çok rahat alırsın. Acaba ben Nani mi alsam arkadaşlar? on beş lira. Yok ya biz Max'le güzel oynuyoruz.
This is just a warm-up, right?
Ben hemen bir ulti doldurayım. Bunlardan. Arkadaşlar bir dakika kaydı durduruyorum. Arkadaşlar geldim. Odada baskın yedik. Dıp dıp. Kaç. Ne oldu senin orada? Kanka onun, onun şeyini alsan çok güzel olur. Alır mısın? Şu anda Nani sen bizi sadece beni kurtarabilirsin. Ben bu El, El Primo'ya yaklaşırsam nane yerim. Yaklaştım bir, bir kaçış döndüm, bir canını azalttım. Alırsın. Alırsın. Helal ki. Devam ki yapalım.
Let's go. Come on. Zip, zip.
Zip zip. Let's go, come on. Zip zip. Hemen yeni oyunumuza geçelim.
Let's go. Come on. Zip, zip.
Piper gelmeseydi ya. Daha iyi olabilirdi de. Ben nani alayım ya. Öbür türlü nani alayım. Allah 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 Allah. Ölün lan. Geber. Geber. Burada bul var. Bulcuk. Dostum. Bul ve şeyli var. Ben bunlara bulaşırsam nane yerim ama. Ne? Tamam, çok iyi, çok iyi, çok. Şunları alıp şunu alıp da
More energy drink.
Dream. Aa, torba kedi on iki. Çalıya gitme kanki. O çalıda ölür. on sekiz yaşın altında ben size değil.
Turbo time.
Yana yana ya. Ben gidip acaba şey şey mumma atsam. Şuna ben hızlı şekilde rush yapsam. Şunu alıp gel gel gelebilir miydim? Bak oldum, nereden anladım bu adam olduğunu? Aldım kaçtım. Nasıl da işte. Ne oldu paşam koydum yaşayalım. Bir siz de bir öldüreceğim ben seni. Piper niye ölüyorsun? Ben nane alıyorum ya.
No time. Gotta move.
Nani canım canım. Nani nani yes bye bye. Gidelim. Ben de bir arkadaşlar karakter çıkmıyor ya, otuz dokuzda durdu. Bir karakter gelse güzel olurdu da vermiyor işte. Yoli yoli yes baba. Bak bu tur bizde. Kanki sen orada ne yapıyorsun belli. Belli.
Buz gelsene benimle. Buz gel gel. Sen gel gel. Sen naneyi yedirteceğiz gel buz. Buz oldum. Arkadaşlar bir dakika. Hemen kaydı durdurup geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bir kişi aramıştı da beni taşımışlar. Arkadaşım beni taşımış. Takım arkadaşımız taşımış yani. Ben de onu taşıma görevindeyim. Ah be, taşıyamadım hala. Ben şimdi başlığa ne koyacağım? O da var. Bir saat bunun başlığını arayacağım. Sonra akşam video gelecek P U B G arkadaşlar. Arkadaşlar ya P U B G iki kişilik yaparım ya da tek kişilik yaparım. Now. Anam nasıl geliyorsun sen? Karlo. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir de like at, like attığında abone olduğunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.